Arkadaşlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de sizlere sekiz dakikada bir Litecoin kazanacağımız çok güzel bir sistemden bahsedeceğim arkadaşlar. Videoyu fazla uzun tutmayacağım arkadaşlar. Hemen videoya geçeceğim arkadaşlar. Şimdi videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Burada Telegram duyuru kanalımız var. Burada da anlık bildirimleri alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar sistem Litecoin Faucet diye geçiyor arkadaşlar. Yani bakın burada da yazıyor. sekiz dakikada bir üç yüz satoshi veriyor arkadaşlar. Yani sekiz dakikada bir veriyor. Ayrıyeten verdiği gibi de direkt FaucetPay hesabımıza direkt gönderiyor. Bakın ben birçok sistemden alıyorum arkadaşlar. Bunları da sizlere tanıtacağım ben. Bakın arkadaşlar şurada. Nerede bu? Litecoin musluğu diyor. Bak arkadaşlar. üç yüz satoshi almışım. Bakın şu ateş işareti olan Litecoin musluğu üç yüz satoshi almışım. üç yüz satoshi almışım. Bu FaucetPay e, cüzdan adresimiz arkadaşlar. Direkt buna gönderiyor. Bilginiz olsun. Ben bakın bugün de bayağı aldım. Onları da size tanıtacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Güzel sistemler var şu an önümde. Bu da e, araştırdım. Yani güzel e, elime denk geldi. Bunu da sizlerle paylaşayım dedim arkadaşlar. Arkadaşlar çok basit yapmamız gereken. Üye oluyoruz arkadaşlar. Üye olması çok basit zaten. Mail adresinizle, kullanıcı adınızla mail onayı isteyebilir. Şimdi hatırlamayacağım. Şimdi onu anlatmak istemiyorum. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar onu. Arkadaşlar bakın benim burada aldığım şeyleri görüyorsunuz. Talepleri görüyorsunuz arkadaşlar. altı saat önce almışım. altı saat önce almışım. Yani ne bileyim her gün girmişim. Vaktim olduğu zaman giriyorum, alıyorum arkadaşlar. Böyle şu an bu gibi sistemler veriyorken kaçırmayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada tek yapmamız gereken kapça çözmek. Bakın çok kısa bir kapça hemen çözüyorum. Şöyle şunu işaretleyeyim. Hemen arkadaşlar. Doğrula diyelim. Doğruladık arkadaşlar. Musluktan talep diyorum. Bakın. Senin diyor hesabına diyor üç yüz satoshi diyor gönderdim diyor arkadaşlar. Musluk hesabına diyor. Şimdi şeye gidelim. FaucetPay hesabımıza gidelim. Şimdi bakın en üstte ne var? Para bonusu var. Sayfayı yeniliyorum. Sayfayı yeniledim mi arkadaşlar? Şimdi geliyorum arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar. Anlık Litecoin musluğu üç yüz satoshi hesabıma gönderdi arkadaşlar. sekiz dakikada bir arkadaşlar. Harika bir şey gerçekten. Buradan sekiz dakikada bir girip buradan Satoshi'mizi, Litecoin Satoshi'lerimizi toplayalım arkadaşlar. Bu gibi sistemler böyle veriyorken bedava bedava almakta kesinlikle fayda var. Böyle kırık kırık toplamayı seven arkadaşlarım var biliyorsunuz. Yani sitemde de yani sitem hem de YouTube kanalımda da arkadaşlar bakın buna benzer bir tane site var. Bakın şu Liteearn diye geçiyor bakın burada. Bu da otuz dakikada bir veriyor. Güzel bir sistem bu da arkadaşlar. Buna da bakın. Aynı şekilde. Bunda da on bin satoshi olduğu zaman gönderiyorsunuz. otuz dakikada bu da bin beş yüz satoshi veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. İkisi de FaucetPay hesabına gönderiyor. Ama şu güzel bir sistem arkadaşlar. Mesela diğer tarafta işlerinizi hallederken veya bilgisayarda diğer musluk sitelerinden toplarken mesela vakit çabuk geçiyor zaten arkadaşlar. Hemen buna gelirsiniz. Tık. Ortada mesela bu kapçayı çözersiniz. Musluktan talep dersiniz. Anlık zaten FaucetPay hesabına gönderiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada başka anlatacağım bir şey yok. Daha elimde birçok güzel sistem var. Bunları anlatacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş kanalıma koyacağım. Yani oradan faydalanın istiyorum arkadaşlar. Hepimiz faydalanalım. Sadece ben değil, sadece siz değil. Kazanalım arkadaşlar. Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videonun altına arkadaşlar linkleri koyacağım. İkisini de, yani Litecoin musluk sitesinin de FaucetPay hesabının da linklerini koyacağım. Oradan üye olursanız bana da bir katkınız olur arkadaşlar. Çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.